Merhabalar sevgili BusinessChannelTurk takipçileri, izleyicileri. Bir canlı yayın konuğumuzla da sizinle birlikteyiz. Çok keyifli bir konu konuşacağız. Gerçekten Boran Bey ile birlikte olacağız. Kendisi hem mühendis hem mentor. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Boran Bey. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim.
Vallahi çok keyifli bir konu konuşacağımızı düşünüyorum sizle beraber. Ee, çünkü evet, evet, yayına bağlanmadan önce daha önce yaptığınız e, birkaç çekimi izledim.
Umarım öyle olur. Ben de öyle düşünüyorum.
Ee, gerçekten keyifli bir konu. Ben de çok seviyorum gerçekten böyle kişisel gelişimle ilgili konuları.
Sağ olun.
Bunları konuşacağız sizinle ama ben e, sizden böyle o çarpıcı gemi mühendisliği e, olan, mentörlük olan, kişisel gelişim olan geçmişten önce bir kariyer geçmişi dinlemek isteriz hep beraber izleyicilerimizle.
Yaklaşık on beş senedir, biraz daha fazla, on altıya yaklaşıyoruz. Ee, Hollanda'da yaşıyorum. Ama Türkiye'de doğdum, büyüdüm. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Ee, Gemi İnşaatı ve Deniz Teknolojisi bölümünden. Türkiye'de kısa bir süre, yaklaşık iki sene kadar çalıştıktan sonra askerliğimi de tamamlayıp e, Hollanda'ya yerleştim. E, yine işimle alakalı e, buradaki büyük bir firmaya e, geçiş yaptım. O zamandan beri de e, çeşitli görevler aldım bu aynı firmada. E, aynı firmada çalışıyorum on beş senedir hala.
Harika.
İşte mühendislik, e, proje kontrolörlüğü, arkasından e, design ve proposal, e, yani teklif ve design e, üzerinde çalıştıktan sonra yaklaşık e, on bir on iki senedir de e, satıştayım. Ve bölge satış direktörlüğü yapıyorum. E, yani soruyorlar, yani ne demek istiyorsun, ne satıyorsun? Gemi satıyorum. <laughs> Yani gemi satıyorum. <laughs> Böyle ilginç bir meslek var.
Rotterdam'da mısınız?
Tabii böyle bir şey yaptığınız zaman da e, birlikte olduğunuz insanlar, e, etkileşim içinde olduğunuz insanlar çok değişik e, sektörlerden, çok değişik yerlerden e, insanlarla beraber oluyorsunuz. E, Bunların arasında işte Avrupa'da yaşayan milyarder insanlar da var. E, Devletin çeşitli kademesinde e, görev yapan üst düzey bürokratlar da var. Bir sürü şey öğreniyorsunuz tabii. E, Belli bir noktada tabii e, iş bir yere kadar, bir aile kur-, kurmak, e, bir e, kendi hayatınızda da belli planlar yapmak ve uygulamak söz konusu olduğunda da ben hep e, güzel küçük çekirdek bir ailem olsun istedim. Ona da sahip oldum. E, Küçük bir kızım var, üç yaşında.
Allah bağışlasın.
Eşimle beraber Hollanda'da yaşamaya devam ediyoruz.
Rotterdam'da mısınız?
Rotterdam'da yaşıyorum, evet.
Bir liman şehri değil mi çünkü orada?
Bir liman şehri, e, kesinlikle e, çok hareketli bir e, şehir. Son beş altı senedir de oldukça gelişti, turistik bir şehir haline geldi. Ben buraya ilk geldiğimde İngilizce konuşmak e, sokakta birazcık problematikti ama şu anda gayet turistik bir şehir haline geldi.
Harika. Bir İngiltere'de tabii Avrupa Birliği'nden çıkınca biraz Hollanda iş dünyası anlamında İngiltere'den göçler aldı. Sanırım o da bir hareketlenmeye sebep oldu.
Valla artısı eksisi e, tartışılır tabii. Hani e, eksi tarafından başlarsak e, maddi olarak en büyük kaybı İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasından Hollanda gördü. Ama bunun dışında e, işte buraya taşınan sektörler olsun, e, işte insanların yine e, seyahat olarak İngiltere'yi tercih etmek yerine e, bu sefer Avrupa'ya daha yoğun seyahatlerin oluşması, e, bunlar artık bizim de yeni yeni öğrenmeye başladığımız şeyler. Ama olan şeyler görüyoruz gözümüzün önünde tabii.
Harika. Harika. Şimdi e, hem mühendislikle ilgili çalışmalar bir yandan devam ediyor. Gemi satışları, satışlarla ilgili çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Bir yandan da mentörlük mü yapıyorsunuz?
Evet, mentörlüğü ben hobi olarak yapıyorum. Yani şöyle bir e, iki sene önce, iki sene kadar önce bir karar aldım. Baktım işler güzel, e, aile hayatı güzel. Dedim benim öyle bir hobi bulmam gerekiyor ki hem beni geliştirsin, hem sevdiğim şeylerle uğraşayım, hem de başkalarının hayatlarında güzel, pozitif bir değişim yaratma imkanı versin bana. Ne olabilir, ne olabilir derken yirmi üç yaşından beri, genç yaştan beri zaten kişisel gelişimle uğraşıyorum. E, kitaplar okuyorum, kurslara katılıyorum. Dedim bundan güzel bir şey, bir şey mi olur? Ben mentorum benim diye bir kanal kurayım. Hem e, çok sevdiğim video editleme, işte fotoğraf çekeyim, e, video çekeyim, e, postlar hazırlayayım, e, hem araştırayım, okuyayım, hem de öğrendiklerimi paylaşayım. İnsanlar da beğenirlerse, takip ederlerse ne kadar güzel olur. Hem ben gelişmiş olurum, hem insanları geliştirmiş olurum, onlara yeni vizyon vermiş olurum diye düşünürken böyle bir e, başlangıç yaptım ve çok çabuk e, büyüdü diyebilirim. E, çok da vakit harcamadan açıkçası, çünkü ya asıl işim tabii ki hani yüzde doksan beş zamanımı alan bir e, şey. Profesyonel hayatı ve hobi e, şeyi de biraz oldukça ayrı tutmaya çalışıyorum. İkisinin e, bir araya geçmesinden oldukça e, hani kaçınıyorum. E, farklı farklı şeyler olsun. Satışla alakalı mesela herhangi bir e, eğitim vermiyorum ki bir e, şey oluşmasın. E, işime ne işim hobime ne hobim işime bir zarar vermesin diye. Onun dışında e, oldukça e, güzel tepkiler alıyorum diyebilirim. O, o tepkileri aldıkça da motivasyonunuz yükseliyor. Daha fazla, daha fazla, daha fazla vakit ayırmaya başlıyorsunuz. E, şimdilik çok güzel gidiyor. Güzel de gidecek gibi gözüküyor bakalım.
Harika. Şimdi ben hep şunu söylerim. E, derim ki belli bir tecrübeyi iş hayatında belli bir zamanı geçirdikten sonra gerçekten hangi sektörde olduğunuz aslında çok bir önemi yok. Çünkü her zaman bir ürün var. Onu bir imal eden taraf var. İşte bir satan taraf var.
Hı hı.
Bu hemen hemen her işin içinde bu organizasyon var. Yani e, o yüzden mesela siz bu mentörlük, kişisel gelişimle ilgilenirken belli bir sektöre odaklanıyor musunuz? Yoksa genel anlamda tüm sektörlerde çalışan arkadaşları e, yardımcı olmak isterim, yol göstermek isterim mi diyorsunuz?
Aslında e, iki türlü de söyleyebiliriz onu. Benim asıl hedefim kişiler. Yani sektörden ziyade, iş odaklıdan ziyade kişiler. E, ama tabii öyle bir çevre oluşuyor ki e, bir sektörde çalıştığı zaman e, yani etrafındaki birçok insan e, tabii ki çalışan, kariyer sahibi e, veya kariyerinin başında insanlar, e, büyük hedefleri olan, hayalleri olan insanlar. E, dolayısıyla ikisi de birbirine dokunuyor. E, ama mentorum benimin genel konseptine baktığınız zaman genelde kişiye yönelik bir e, şey yapmaya çalışıyorum. E, sektörleri e, veya iş odaklı şirketlere eğitim vermekten ziyade hani kişilere vizyon kazandırabilmek, kişilere hedef belirlemesinde yardımcı olabilmek. E tabii hedef belirlerken yani yüzde elli e, iş kariyer odaklı hedefler oluyor. Yüzde elli kişisel işte duygular, kişilerin yaşadığı sorunlar, hem fiziksel olsun hem e, zaman yönetimi olsun, iş kariyer olsun, bunların hepsi birbirinin içine giriyor tabii, e, kaçınılmaz bir şekilde. E, dolayısıyla her alana dokunmuş oluyorsunuz.
Peki nasıl eksiklikler ya da insanların neye ihtiyacı oluyor? Nasıl bir ihtiyaç belirlediniz o alanda? Nasıl bir eksiklik belirlediniz?
Ben bu yola çıkarken ilk önce şöyle düşündüm. Yani ben yirmi üç yaşında işte çat pat İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. E, hedeflerim var. E, ne yapabilirim? En kısa şekilde nasıl ulaşırım o hedeflere? E, bunları düşünüyordum ama tabii ben yirmi üç yaşındayken aradan neredeyse yirmi yıl geçti. kırk iki yaşındayım şu anda. E, teknoloji değişti. YouTube çıktı, Instagram çıktı, canlı yayınlar çıktı. Yani şu anda bizim konuştuklarımız aslında sizin söylediğiniz biraz önceki anekdot gibi e, artık bedavaya ulaşılabilir hale geldi. Yani benim zamanımda yirmi yıl önce YouTube yoktu. Birisi çıkıp bana bugün benim Instagram sayfamda e, paylaştığım şeyleri söyleseydi ve ben bunları uygulasaydım hayatımda herhalde bir on yıl daha hızlı gelirdim şu an geldiğim yere. Benim şu anki amacım da o. Özellikle genç kuşağa, işte yirmi beş otuz beş arası insanlara nasıl hedef belirlenir? Vizyon, nasıl bir vizyon edinmen lazım? Ne yapman lazım bu hedeflere ulaşmak için? Ve en hızlı şekilde nasıl ulaşacaksın? Bunları aktarmaya çalışıyorum. Ee, kendi hayatımda uyguladığım şeylerden örnekler veriyorum. Ve karşılaştığım şey şu, özellikle gelen e, mesajlardan, takipçilerden gelen sorunlardan veya yardım taleplerinden en çok karşıma çıkanlar e, belli durumlarda geçmişe e, takılı kalmış birçok e, sorunla, e, durumla karşılaşabiliyorsunuz. Mesela çok Kabaca tabiriyle e, kürek çekerken sürekli arkaya bakarsanız nereye gittiğinizi göremezsiniz. Biraz da önünüze bakmanız lazım. E, mutlu olmak istiyorsanız şimdinin farkında olmanız lazım. Ama geçmişi de bilmeniz lazım. Yani geçmişten de dersler çıkarmanız lazım. Ama bunları ayarlarken işte nereye ne kadar odaklanacağınıza çok dikkat etmek gerekiyor. E, geçmişe odaklanırsanız ve orada kalırsanız artık bunu depresyona kadar e, bir e, sürecin içerisine, bir loop'un içerisine sokabilirsiniz kendinizi. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Takipçi, takipçilerden gelen mesajlardan ben birazcık burada bir sıkışıklık görüyorum. E, onun dışında e, özellikle gençler biliyorlar ne yapılması gerektiğini ama uygulama yok. Yani harekete geçen yok.
Harekete geçmiyorlar.
Ama halbuki bilmek sadece potansiyel bir güç. Her şey bedava, tamam internette var ama uygulamadığınız zaman bir yere ulaşamıyorsunuz. O harekete geçme konusunda e, oldukça e, çok iş var. Öyle söyleyeyim, yapılması gereken çok şey var. E, öyle bir alan. Onun dışında e, zaman kullanımı. Yani
İnanılmaz büyük bir sorun günümüzde.
siz siz neye ne kadar vakit harcıyorsunuz? Bu kimle ne kadar vakit geçirdiğiniz de dahil buna. Hangi işte ne kadar zaman harcadığınız da dahil. Mesela kimse, kimse de şunun bilinci e, daha tam oturmuş değil. Benim için hayatta önemli şeyler neler? Bunu bir insana sorduğunuz zaman önce bir şöyle bir kalıyor. Ya işte genel cevaplar vermeye çalışıyor. Çünkü düşünülmemiş daha önce. Ya bu konuda bir e, şey yok. E, beni ne mutlu ediyor? Ben bu yaşta şu anda hayattan ne istiyorum? Böyle güçlü sorular sorduğunuz zaman karşınızdakine bir, bir o <laughs> afallamayı hissediyorsunuz. E, bunların düşünülmemiş olması da e, zaten zamanınızı doğru kullanmadığınızı direkt ortaya çıkaran bir şey. E, size her gün gelen mesajlar, televizyonda e, dinlediğiniz haberler, işte arkadan, arkadaşınızdan duyduklarınız, gazeteden, gazeteden okuduklarınız, bunların hepsi sizin hayatınızda bir zaman. Ve hepsi sizi asıl hedeflerinizden, sizin için gerçekten önemli olan şeylerden uzaklaştıran şeyler. Günün sonunda bir bakmışsınız ki on iki saat geçmiş, uyku vakti gelmiş ama siz hedeflerinize ulaşmak için hiçbir adım atmamışsınız. Yani zamanınızı düzgün kullanmamışsınız. Şeyi de e, şöyle de bir anekdot var. E, şimdi aynı e, yaş grubunda, aynı zeka seviyesinde, aynı eğitime sahip e, insanlara baktığınız zaman bu insanlar on yıl sonra nereye gelecekler? Kim ne yapıyor olacak? Ve kim başarılı olacak? Kim mutlu olacak? Kim hayatından tat, daha tatmin bir e, pozisyona ulaşmış olacak diye baktığınız zaman e, zamanını en iyi şekilde kullanan, zamanını gerçekten hedeflerine, gerçekten onun için önemli şeylere olan e, harcayan insanlar e, çok daha çabuk daha mutlu, daha başarılı pozisyonlara geldiklerini görüyoruz.
Peki, e, hemen sormak istedim. Siz zamanınızı nasıl kullanıyordunuz?
Ben zamanımı şöyle kullanıyorum. Benim mesela ana problemlerimden biri, benim karakterimde olan insanlar için söylüyorum. Maymun iştahlı. İşte onu da yapayım, bunu da yapayım. otuz tane hobim olsun. Ee, işte kayağa da gideyim, balık da tutayım, bisiklete de bineyim, e, indoor skydiving yapayım, uçaktan atlayayım. Hepsi çok ilginç geliyor. Kontrol etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu maymun iştahlılık. Benim gibi olan insanlar için. Herkesin drive'ları, şeyleri farklı olabilir, istekleri farklı olabilir.
Ben de öyleyim. Ben, ben de ben de öyleyim. Aynı kuşağın e, adamlarıyız, o yüzden ben de öyleyim.
Evet. İlk, ilk fark etmemiz gereken şey farkında olmak. Yani böyle bir karaktere sahip olduğumuzun farkında olup e, bunu e, dizginleyip benim için ne önemli? Benim için en önemli olan şey ne? Beni mutlu edecek şeyler ne? Yine bu soruları sormak kendimize. Ve bu cevapları aldıktan sonra da yola ilerlemek. Ben de şöyle bir şey yaptım. Ee, işte benim işim çok önemli. Çok seviyorum işimi. Ee, yaptığım iş bana çok şeyler öğretiyor. Benim için öğrenmek çok önemli, gelişmek. Ee, beni mutlu eden şey. Aynı zamanda e, güzel bir ailem olsun, mutlu olayım. Eve geldiğim zaman işte e, güzel bir ortamla karşılaşayım. E, beraber yiyelim, içelim, gezelim, tozalım. Ama öyle de bir hobim olsun ki hem işime hem aile hayatıma hem kendime katkıda bulunsun. Bu üçünü belirledikten sonra ben işte mentorum benim hobim olacak. E, aile hayatım önceliğim, ilişkilerimin kalitesini yükseltmek ve e, ustalaşmak e, bu ilişkiler konusunda. Aynı zamanda kariyer, zaman yönetimi, e, bununla da ustalaşmak. Bu hedefleri belirledikten sonra, bu önem sırasına da koyduktan sonra ben hayatımda bunları yapacağım. Bunun haricinde ara sıra e, işte uçaktan da atlarım, bisiklete de binerim. Ama beni ana şekilde mutlu eden hobi bu. E, bana katkıda bulunan e, iş bu. E, beni büyüten şeyler bunlar. İlişkilerimi bunlar e, güzelleştirecek, daha kaliteli hale getirecek. Ben de bunları yapacağım şeklinde bir liste belirledikten sonra bu, bu e, adımları atmak ve buna göre yaşamak.
Peki bir şey sor Peki bir şey sorayım. Hiç e, bilmiyorum sordular mı izleyenler size bu soruyu ama sizi dinleyenler. Şimdi mesela e, siz hani biraz önce vizyon, hayal, olmak istediğimiz yer, ondan bahsettiniz ya.
Hı hı.
Siz üniversiteye başlarken e, hiç vizyonunuzda Rotterdam'da bu işi yapmak var mıydı? Yoksa e, bir vizyonunuz vardı ama yaptığınızda günün en iyi e, versiyonunuzu yakaladığınızda buna mı çalışırdınız her zaman?
Ya şöyle e, söyleyeyim, bu soruyu ben de kendime çok soruyorum. Çünkü ben buraya nasıl geldim? E, ne yaptım da e, bunlar oldu? Geriye baktığım zaman ben en çok şunu görüyorum. Birincisi, ben zamanımı boşa harcamaktan çok korkan bir insandım. Yani e, arkadaşlarımı kor- koridorda saatlerce futbol konuşurken gördüğüm zaman aman Tamam, güzel, eğlenceli falan ama ben nasıl geliştireceğim kendimi? Zamanımı nasıl daha güzel değerlendiririm diye düşünürken o zamanlar spor kulübüne katıldım ben, İTÜ'nün. E, dalgıç oldum. Sonra eğitmen dalgıç oldum. E, spor yaptım ve o spor hayatı bana çok şeyler kattı. E, hem takım e, koçluğu yaptım, e, koç yardımcılığı yaptım. Uluslararası, ulusal e, yerlerde e, işte müsabakalar, e, müsabakalara gittik, izledik, oynadık, e, madalyalar kazandık. O spor hayatı bana çok şey öğretti. Disiplini öğretti her şeyden önce. Neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu öğretti. E, çünkü bir yani skor, bir gol atmanız lazım veya e, işte maçı kazanmanız lazım. Onu kazanmak için e, sağda solda vakit geçirip e, şey yapamazsınız. Hedeflenmeniz gereken yer belli. Buradaki e, metaforu alıp hayata uyguladığınız zaman da e, aynı sonuçları aldığınızı görüyorsunuz. Sonuçlar tabii daha yavaş geliyor. doksan dakikalık veya altmış dakikalık bir maçtaki gibi hop e, oynadık, çok güzel oynadık, sonuç aldık değil. E, veya e, gidiyorsunuz e, fitness'ta e, çalışıyorsunuz. E, alt, üç saat çalıştıktan sonra gidiyorsunuz, aynaya bakıyorsunuz. Bir değişiklik yok. Ama bunu her gün yaparsanız o değişikliği yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuz. Yani sizi bir gün altı saat spor yapmak e, hayatınızı değiştirmiyor ama her gün yirmi dakika yaparsanız hayatınız değişiyor. İşte bu algıya ulaşmak biraz şans mı diyeyim, e, etrafımdaki arkadaşlarımdan mı diyeyim ama en çok beni e, bu hedeflere yaklaştıran şeyin spor olduğunu düşünüyorum ben. Spor yapmak olduğunu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde karşıma çıkan e, değerli e, hocalarım olduğunu düşünüyorum. E, onun dışında arkadaşlarımı çok dikkatli seçtiğimi e, düşünüyorum. Kimle vakit geçirdiğiniz çok önemli. Kimle vakit geçirir, geçirirseniz onun ortalaması siz oluyorsunuz. Ben buna çok gönülden inanıyorum.
Benim, ben de şöyle bir şey e, okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Sizinle konuşurken bunu da vermek isterim. Bulunduğunuz yerdeki en akıllı insan sizseniz yanlış yerdesiniz.
Aynen. Kesinlikle.
Çok e, çok doğru gerçekten o. E, çünkü e, şöyle inanırım ben de. Hayatımızdaki, etrafımızdaki insanlar bizi manipüle ediyorlar bir şekilde. İşte gideceğimiz yere, seçeceğimiz, e, vereceğimiz kararlara, seçeceğimiz eşlere ya da işlere, e, yiyeceğimiz yemeğe kadar her şey hakkında karar verebiliyorlar.
Hı hı.
Ya bu sizi bir yere götürüyor. O yüzden çevre önemli.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Doğru. Kesinlikle doğru. Ee, dediğiniz gibi eğer bulunduğunuz ortamdaki en akıllı insan sen, e, sizseniz e, gelişme potansiyeliniz çok az demektir. Çünkü size bir şey öğretecek kimse yok ortamda. E, ama e, ne en aşağıda ne ortada, e, ne en aşağıda ne en yukarıda, ortada bir e, şey bulursanız hem siz e, tabiri caizse aşağıdakileri geliştirir hem de yukarıdakilerin sizi geliştirmesine e, müsaade etmiş olursunuz. E, o açıdan kesinlikle çok benim de çok inandığım bir e, söz. Kimle ne kadar vakit geçirdiğinize mutlaka çok dikkat etmeniz lazım.
Şimdi